Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'in mutlu günüydü. Büyükerşen'in torunu Çağla İşçibaşı, Oğulcan Gezer'le dünya evine girdi. Çiftin nikahını Yılmaz Büyükerşen kıydı.
Hiçbir etki ve baskı altında kalmadan, iyi günde de zor günlerde de kendine bir ömür boyu eş olarak Çağla İşçibaşı'nı seçiyor ve kabul ediyor musun? Evet! Eğer sesi düşük olsaydı soracaktım son kararın diye mi? Ama artık gerek kalmadı böyle bir soruya. Şimdi de sevgili torunum, gözümün nuru torunum Çağla'ya soruyorum. Benim sevgili torunum, hiçbir etki ve baskı altında kalmadan, yalnız ve yalnız hür iradenle, iyi günde de zor günlerde de bir yastığa baş koyacak eş olarak Oğulcan'ı seçiyor ve kabul ediyor musun?
Büyükerşen nikah merasiminde duygularını şöyle dile getirdi.
E, torunum evleniyor. E, ilk torunum bu. Onun için mutluyum tabii. Ve dedesi olarak da nikahını ben kıyacağım. Onun için çok mutlu hissediyorum kendimi. Sağ olun.
Dance me to the end of love. Oh, let me see your beauty when the witnesses are gone. Sen beni hatırlarsın, şarkılar yazar gidersin, seneler sonra yine.
Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilleri Jale Nur Süllü, Utku Çakırözer, Ticaret Odası Başkanı Metin Güler, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ayşe Ünlüce çifte bir ömür boyu mutluluklar diledi.
Bu akşam çok mutluyuz. Çok değerli Yılmaz Hocam'la Seyhan Hocam'ın çok sevgili torunları Çağla'nın e, evlilik törenine eşlik etmekten dolayı çok mutluyuz. Sevgili Kerziban Hanım da dostumuz aynı zamanda. E, Ben aileye mutluluklar diliyorum. Tabii Yılmaz Hocam için ayrı anlamlı bir gün. Çünkü torununun nikahını kıymak herkese nasip olmaz. E, Dolayısıyla çok e, mutluyuz biz de bugün.
Bir kız babası olarak aslına bakarsanız herhalde Yılmaz Hoca'nın olsun, diğer ailelerin olsun duyduğu heyecanı duymadım desen yalan olur. Ben mutluluk diliyorum hem birbirine çok yakışan bu genç çifte, hem ailelerine, her iki tarafa da, hem kız tarafına hem oğlan tarafına. Çok da güzel bir e, buluşma. Eskişehir'imiz açısından da işte gördüğümüz bütün dostlar buradalar. Mutluluk diliyorum. E, bahtları güzel olsun diyorum.
Tabii e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Hocamız Yılmaz Büyükerşen'in torununun e, bu güzide nikahında bulunmaktan mutluluk duyuyoruz. Çünkü Çağla elimizde büyümüş olan bir e, kardeşimizdir. E, kısaca onların mutlu olması her şeyden önemli. Onlara e, yaşamlarında sonsuz mutluluklar, sağlıklar diliyorum.
Hocamızın torunu e, kutlu olsun, ömür boyu mutlu olsunlar. E, yeni bir başlangıçta biz de moral olsun diye desteğe geldik. E, her iki aileye de hayırlı olsun diyorum.
Ümit kardeşimizin değerli e, oğlunun düğününe geldik. İnşallah eğlenceli, keyifli geçer. Zaten pırlanta gibi gençler bunlar. İnşallah onlar için öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Şu evlatlarımızı kutluyorum. Ailelerine de e, bu mutlu günlerinde eşlik etmeye geldik.
Çağla'yı da annesi Yaprağı da çok seviyorum. Benim için çok özel insanlar. En başta Yılmaz hocamızın torunu. Onlara ömür boyu mutluluklar diliyorum. Umarım en güzel şekilde geçirirler yıllarını, sevgilerini, aşklarını diyorum. Mutlu olsunlar istiyorum. Çok
Sevgilim senden başka, benim bütün rüyalarım seninle. Her sabah uyanırsın benimle.
Renkli görüntülere sahne olan görkemli düğünde davetliler gecenin ilerleyen saatlerine kadar keyifli anlar yaşadı.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Derdim nedir söylemiyor, zambara mı, zımbara mı, sen de mi oldun Ankaralı?